Koskoca hayatımın minik fragmanlarından bir tanesini izlemeye hoş geldiniz. Yeni bir vlog başlattım. Şimdi biz e, Ankara'ya gidiyoruz çünkü bugün otuz Ağustos Anıtkabir ziyaretinde bulunacağız. Dorişko, ben ve eşim ilk defa bu ziyareti gerçekleştireceğiz. Arkada kayınvalidem ve kayınpederim var. Hep birlikte yola çıktık. Doracığım merhaba demek ister misin?
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye.
O zaman bize iyi yolculuklar. Sizlere çekebildiğim kadarını çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, mola verdik. Dora, marketten ne aldın? Arkadaşlarımıza gösterir misin? Ne aldın aşkım marketten? Dora ağzını göstermeyi tercih ediyor paket yerine. Ama hangisini aldın göster.
Reklam olmasın kızım, gösterme.
Ah. Ah. <laughs> Hadi konuş. Ne konuşacaksın? Evet. Dora Arizona kertenkelesi dansı yapıyor. <laughs> Ve o mükemmel yere gelmiş bulunmaktayız. Hala giremesek de buradayız. İçim açılıyor. İçim huzurla doldu resmen.
Ne orada kimlik kontrolü mü?
Olabilir. Bu şekilde. Biraz kalabalık tabii ki, özel bir gün olduğu için. Ama güzel. Her şeyiyle. Ver istersen. Bırak bırak. Bırak bana, yüzleri rahat rahat.
İzlemiyorum, çekiyorum.
<laughs> Dora'nın bebek arabası burada ama Dora burada gitmek istiyor. Bitkin düşmüş bir bebek.
İsteyen al.
Hepimiz yorulduk.
Hadi biz de gene böyle şey. Bu hakkını helal olsun. Trafik. Kalın.
Selam! Dur! Dikkat! Tahsinleri Başkutay'a nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Alper Deniz Aslanı! Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Ömer Kiraz Edin'le! Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Ahmet Arslan Koyu! Nöbeti vukuatlı olarak teslim alıyorum komutanım. Sen! Olsun! Esas dur! Konsol! Al!
Son güncellememiz bu şekilde. Dora kucaktan boyuna çıktı. Bebek arabası boşta. Doracığım bana bakar mısın? Şu anda birazcık mola verdik. Kafeteryadayız. Doruşko oyun oynuyor kendi çapında. Biz de Solo Türk'ün gösterisinin başlamasını bekliyoruz burada.
Kimi? Evet.
Biraz sıcak ve kalabalık olduğu için bir tık yorulmuş olabiliriz ama hala yılmadık.
Buraya bir kereye mahsus mutlaka özel bir günde gelin. Diğerlerine mutlaka sıradan günlerde gelin. Bu eziyeti çekmeyin. Bak Dora karşıda helikopter var bir tane.
Doracığım birazcık ses olabilir, korkma, tamam mı?
Bayağı yüksek ses yapacak babacığım. Şöyle geçecekler böyle.
Dora ses olacak, korkma.
Nereden geliyor acaba? Bir bak tam senin kadrajına girdi ha.
Evet. Çektim her şeyi. Buradan arkadan geliyor. Dora ses olacak, korkma.
Korkma korkma. Bak herkes heyecanlı izliyor. Bak kimse ağlamıyor.
Gel. Gel gel.
Bak bir tane daha gelecek.
Bir tane daha gelecek.
Çok sesli gelecek babacığım. Yine korkar. Bak.